Sende başka sihir var, büyücü mü baban senin? Görür görmez vuruldum, avcı mı baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Gözün yüksekte senin, burnun havada senin, geziyor bulutlarda, pilot mu baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Altın gibi bir kalbin var, kuyumcu mu baban senin? Yetiş bende yangın var, fırıncı mı baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin?
Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın.
Alkışlardan anladığım kadarıyla. Evet, bu seneye damgasını vuran Hercai dizisinin başrol oyuncusu, canlandırdığı Reyyan rolüyle yılın en iyi kadın oyuncusu Ebru Şahin.
Kendisini tebrik ediyoruz efendim, alkışlar Ebru Şahin için. Tebrikler.
Merhabalar.
Güzel bir ödül gecesi. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutlu ve heyecanlıyım aslında. İlk ödülüm olacak benim. Böyle bir ödüle layık görülmek de çok onur edici. O yüzden heyecanlı bir şekilde bekliyorum şu an.
Ya bundan böyle geçmişe gittiğimiz zaman düşünüyor muydun böyle gecelerde ödül alırım, alacağım? Var mıydı böyle hayallerin?
<laughs> Yani her insanın herhalde aklından geçmiştir böyle bir şey bu meslekle uğraşan. Hayalini kurmadım desem yalan olur açıkçası.
Peki en büyük ödül olarak hayalin nedir?
Onu olduğu zaman görürüz inşallah, olabilirse.
Aldığım zaman mı göreceksiniz?
<laughs>
Peki şu değişimi bir konuşalım mı? Yani çok farklı yerlerden farklı bir görünüm. Çok da iyi yorumlar aldım, güzel yorumlar geldi.
Evet, yani kısa bir zamanda güzel bir ailenin başardığımızı düşünüyorum. Herhalde dizimizin başarısının da insanların bizi sevmesinde de bu samimiyetimizin etkisi olduğunu düşünüyorum. Güzel, keyifli bir yolculuktayız şu anda. Umarım daha da iyi olur.
Yöre halkının yoğun ilgisi vardı diziye, setler basıldı.
Evet. <laughs> Evet. Yurt içinden, yurt dışından çok fazla misafirlerimiz oluyor. Sağ olsunlar, çok güzel, tutkulu bir şekilde seviyorlar bizi. Evet, şu an için çok güzel gidiyor.
Bütün çekimlerde böyle yoğun ilgi oluyor mu? Yoğun kalabalık halk geliyor mu?
Yani her gün hemen hemen böyle bir şey oluyor ve bazen çekim yapmakta da zorlandığımız zamanlar oluyor.
Peki bu yazın bir sinema çekimi vardı. Orada da yine bir arbede olmuş sanırım. Güvenlik görevliliğiyle böyle münakaşa tarzında bir şeyler olmuş. Siz araya girmişsiniz.
Ki öyle o kadar <laughs> bildirildiği kadar bir şey yok. ST ziyaretçilerimiz geliyor. Biz elimizden geldiğince ağırlamaya çalışıyoruz.
Peki yeni şeyler, sürprizler bekliyor.
İşte sürpriz olduğu için onları söyleyemiyoruz. <laughs> Güzel şeyler bekliyor ama heyecanla bekleyebilirler.
Ufak tüyolar verebilirsiniz ya yani.
Yok, vermeyeyim ufak diyorlar.
Hercai hercailiğini yapacak mı yine?
<laughs> Daha hiçbir sır açığa çıkmadı diyeyim sadece yani. O yüzden merakla izlemeye devam etsinler.
Saç değişikliği falan.
Saçım aynı, her şeyim aynı aslında. <laughs> Evet. Askere gitti geldi <laughs> yani diyeceğim bir şey yok o konu hakkında.
Peki uyumunuzu nasıl? Böyle çok iyi bir uyum oldu. Muhteşem bir ikili oldunuz.
Hı hı. Yani partner olarak çok yakıştırdılar insanlar. Biz de o aşkı, o işte güzel samimi duyguları ekrana yansıtabiliyorsak, insanlara geçirebiliyorsak bu bizi tabii ki çok motive eden bir şey. Yakıştırıyorlar. Güzel Miran ve Reyyan'ın güzel bir uyumu var şu anda. Teşekkür ederiz yani herkese.
Peki bir kadın kanalı olarak da biz buradayız. Bir kadın olarak ne söylersiniz hemcinslerinize?
Kadın olarak. Herkese merhabalar.
Evet, bu seneye damgasını vuran Hercai dizisinin başrol oyuncusu, canlandırdığı Reyyan rolüyle yılın en iyi kadın oyuncusu Ebru Şahin.
Kendisini tebrik ediyoruz efendim. Alkışlar Ebru Şahin için. Tebrikler.
Tebrik ederim.
Merhaba öncelikle. Çok heyecanlıyım çünkü bu benim ilk ödülüm. Kalbimizle yaptığımız bir işte böyle takdir görmek çok kıymetli. O yüzden bu ödülü almama vesile olan tüm ekip arkadaşlarıma ve menajerime de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar herkese, sağ olun.
Nice ödüller inşallah.
Bir hatıra fotoğraf alalım.
Teşekkürler, tebrikler.
Ebru Şahin.
ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੁੰਮਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਤੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ ਨੀ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ ਨੀ। ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੋ ਕੇ ਭਰਦੇ ਨੇ ਖੜੇ ਚੌਂਕਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿਪਾਹੀ ਨੀ। ਠੋਡੀ ਤੇ ਕਾਲਾ ਤਿਲ ਕੁੜੀਏ, ਠੋਡੀ ਤੇ ਕਾਲਾ ਤਿਲ ਕੁੜੀਏ, ਜੋ ਦਾਗੇ ਚੰਨ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਤੇ। ਤੈਨੂੰ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ, ਤੈਨੂੰ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ, ਤੈਨੂੰ ਕਾਲਾ ਚਸ਼ਮਾ ਜੱਜ।